Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye'den 3 uçak ve 2 SİHA satışı gerçekleşti. Uçaklarımız artık oradan vuracaklar. Değerli izleyenler, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi yani TUSAŞ, 3 adet Hürkuş ve 2 adet Anka SİHA'yı Çad Hava Kuvvetleri'ne teslim ettiğini duyurdu. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi yapılan anlaşma kapsamında 3 adet Hürkuş hafif taarruz ve temel eğitim uçağıyla 2 adet Anka SİHA'yı Çad Hava Kuvvetleri'ne teslim etti. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi'nden yapılan açıklamada teslimatlarımızı hızla sürdürüyoruz. 3 adet Hürkuş, 2 adet Anka'yı Çad Hava Kuvvetleri'ne teslim ettik denildi. Gerçekleştirilen Hürkuş teslimatıyla Çad, Hürkuş'un ihracat edildiği ikinci ülke oldu. Hürkuş hafif taarruz ve temel eğitim uçağı tandem oturma düzenli, alçak kanatlı, tek motorlu, turboprop eğitim uçağı Hürkuş, temel eğitim ve savaş uçağı dönüşümü arasındaki tüm eğitimleri kademelerinde kullanılmak ve zorlu operasyonlarda yakın hava desteği görevlerini yerine getirmek üzere yeni nesil gelişmiş eğitim ve hafif taarruz uçağı olarak üstün performans sağlaması amacıyla tasarlandı. Değerli izleyenler, geleceğin eğitim uçağı, eğitim uçağının geleceği Hürkuş, gelişmiş eğitim uçağı, çağdaş ve küresel askeri eğitim uçağı gereksinimlerine göre özel olarak tasarlandı. Yeni nesil dijital kokpit, benzersiz yüksek tandem oturma konfigürasyonu, sınıfında en iyi pilot sürüşü, uçak içi oksijen üretme sistemi ve yüksek performanslı motora sahip olan Hürkuş, en zorlu görevler için maliyet etkin bir çözüm sunuyor.